Yola çıkma vakti geldi dedik. Son sefere gidiyorum Of'a. Çünkü dört araba varmış. O dört arabanın önünde olmam lazım. Çünkü yani hep ben geç kalıyorum. Bu sefer de erken gidelim. İlk önce biz çıkalım. Hadi bakalım ya bismillah. Bir de sağ kapımızın da içten teli koptu yani. Tel koptu. Sağ kapı açılmıyor. Sağ kapı kullanılmıyor. Üf, onun da bakacağız bir çaresine. Gelince yaptıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi senesini bu gece geride bırakıyoruz Allah'ın izniyle. iki bin yirmi senesi bizlere hiç iyi gelmedi. iki bin yirmi senesi bize resmen bir kaos yaşattı. Hala da yaşıyoruz. Allah'ım iki bin yirmi bir senesini, yılını bizlere hayırlı kılsın inşallah. Evimizden bereketimiz, huzurumuz, rızkımız, sağlığımız eksik olmasın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Biz yine gördüğünüz gibi yani yola devam. Bugün geldik off'tan. Yani geldik, tekrar geri gidiyoruz. Yani yarın boşaltıp geri geleceğim. Ondan sonra tamam. İstirahat. Yatış. Nereye gidiyor bu millet ya? Birazdan yasak başlayacak ya. Nereye gidiyorsunuz ya? Bana kalsa büyük ihtimal millet köyüne kaçıyor. Yani şehirde durup da eve tıkılmaktansa köyümüze gideriz. Köyde hiç olmazsa tarlaya, bahçeye, şuraya buraya gideriz hesabı yapıyorlar. Bence mantıklı. Aslında abi beş gün yasağında ben de mi köye çıksam, ne yapsam ya? Aslında iyi olur ya. Vallahi. Neyse bir şu yolculuğumu yapayım da. Şu yolumuzu bir gidelim, arabalarımızı bir boşaltalım edelim. Ondan sonrasına bakarız. Yani her yerde, her girişte ve çıkışta kontrol var. Polis abilerimiz, jandarma ekibi kardeşlerimiz hepsi yani yolu kesmişler, kontrol ediyorlar. Öyle ya, bu insanlar nereye gidiyor? Akın akın nereye gidiyorsunuz? Büyük ihtimal benim demem gibi köylerine gidiyorlar. Büyük ihtimal öyle. Ben de olsam ben de aynısını yaparım. Yani şehirde, Samsun'da tıkılıp kalacağıma Oy, ne oluyor lan? Dayı ne oldu? Keşke bile boş olsa da hiç böyle lambalara mambalara takılmadan direkt gitsem ya. Zaten yorgunum. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Biz şu an ne yapıyoruz? Şu an arkadaşlar çayımızı demleyeceğiz. Malum oftayız, kahvaltı yapacağız. Yapacağız derken çünkü e, iki tane daha arkadaşımız var burada. Şimdi onları da göstereceğim size. Birisi on sekiz kırk sekiz, on sekiz kırk sekiz Actros yeni araba. <clears throat> Çekilmeyi yapacağım demiş olduğum araba. O araba da gelmiş. Şöyle çayımızı da yapalım da. Arkadaşlar çok rüzgar olduğu için perde çektim oraya. Şöyle. Bu da boş. Bu dolu. Ya şu adamlar çağırana kadar kahvaltı yapsaydık bari. Yavrum benim gemi kornasını bile taktırmış.
Şimdi şöyle dışarıdan bir görün. Ondan sonra bakarız. Ayrıntılı çekimi gelir bu arabanın. Kalkamıyor bu araba, rahat geldi herhalde bunu bu. Bakalım. Bayram. Kahvaltı hazır yavrum.
Vallahi
Ha. Ali kaldırdım, Ali bir daha yatmış.
ne yapmış?
Bir daha yatmış Ali.
Yatar öküz.
<laughs> İyi hadi gel. Ha.
Ekmek.
Ekmek falan var.
Trabzon.
Ha ha.
Yeni aldıydık ya.
Ben de yeni aldım.
Açık mı kamera?
Haydi.
Kamera açık.
Ha. Kaçta geldiniz? Kaçta çıktınız siz?
Yedide. He?
Kaçta çıktınız yola?
İkide.
İkide, yedide. Emre aradı mı sizi?
Yok.
Zaten önümüzde demir tuğla arabaları var ya.
Emre'yi ben şeyde gördüm sanki. Görele'de, parkta gördüm gibime geliyor ama.
O gelememiştir. O önümde arabalar var deyince ağırdan ağırdan almıştır. Ali'ye yeni araba rahat geldi herhalde, yataktan kalkamıyor. Yeni araba iyi geldi herhalde, yataktan kalkamıyor. Şimdi yeni arabada... Ali! Yeni araba rahat geldi herhalde, kalkamıyor yataktan ya. Biz kahvaltıya geçiyoruz. Ay benim ki. Oğlum birdenbire şu şakayı yapma la. İyi tamam, bir korna almışsın, anladık. Ha, anladık. Tamam, o kornayı ben de alacağım. Kanka sen bunu bir şey yap.
Ne güzel yatıyordum. Serkan uyandırdı beni de.
Kanka bunu bir halletsen. Ben de şey yapayım. Şu bezi at, örtüyü sereyim. Ali!
Abi bu şeyin suluğu yok mu lan? Dorsenin.
Neyin?
Musluğu yok mu dorsenin?
Yo. iki bin yirmi model Actros'ta yok ki.
Tamam kellede yok yok da bizim dorse iki bin yirmi değil. He?
Serkan aradı sabah dönüşte. Ne yaptınız?
Evet.
Görmeyin ne yaptığımızı bak da gör dedi, niye uyandırıyorsun değil mi?
He.
Evet. Halletsin onu.
O beni göremiyor ya. Ondan.
Beni görüyor da.
Ya tamam seni görüyor, beni göremiyor ya.
Oğlum sen Samsun'a gideyim dedin, arabaya.
Benim hat kapalıymış oğlum. Armatörün hattı kapalıymış.
Oğlum yumurta niye böyle oldu ya? Niye pişmiyor bu? Altı mı güzel yanıyor?
Bir şey yok, bir şey sıkıntı yok. Acele biber atayım mı?
Farkı atma. Atma.
Atma, bende acı işi yok ama. Beni perişan edersin.
Atma iyi. O yiyemez yani.
Yapma ya. He.
Hiç elimi bile sürmem.
Sıkıntı yok.
Keşke atsaydın yumurta, ikimiz yerdik.
Baba yumurta var ya, sıkıntı yok.
Oğlum yumurtacıya düştük burada. Ha, ha.
Öyle bir şey yap.
Bardak var mı?
Var var. Ya sen de o sorduğun soru mu şimdi ya kanka?
Ya bayram burada o var mı bu var mı? Adamın her şeyi var oğlum ya.
Vallahi bu sabah böyle oldu, ne yapalım? Biraz acele oldu. Normalde çağırırlar diye şey yapmadım ben şimdi. Ben de bir gitmiyorum buraya doğru yani. Şimdi zaten çağırırlar. Bu düzen ne olacak burada ondan sonra?
Aynen.
Yere mi koyacağım? Yarım saat geç boşalırım. Boş ver.
Brandaları açarız şimdi ya. Senin öyle derdin zaten yok.
Yani. Zaten önümüzde araba vardı. Araba gelmiş gece.
Gece araba yoktu burada.
İki tane vardı. Önümde demir arabası.
İmamoğlu vardı. Başka da araba yoktu. Sabaha karşı mı indiler abi?
Benim geldiğimde iki araba vardı. Biri sağda, biri arkada çıkmıştı. Evet arkadaşlar, bugünlük kahvaltı faslımızda böyle biraz acele oldu, çabuk oldu ama iyi oldu. İlk defa bu Bayram kardeşimizle kahvaltı yapacağız. Ali kardeşimiz de. Ya bırak şu arabanın yakasını ya. La bırak şu arabanın yakasını ya. Görgüsüzüm elinde balon olmuş da patlatmış ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir de korna çalıyor bana ya. Kaç aldın kornaları?
Telefonla konuşup döneceğim sana.
İyi tamam hadi bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Buyur kardeşim başla.
Oğlum kardeşin ıslak şeyi mi layık görüyor?
Var oğlum orada.
Aha.
Adam.
Allah Allah adama.
Akşamdan, geceden beri Emre Uçak beni arıyor.
Niye?
Ben ne bileyim niye arıyor?
Yavaş ben sana.
Oğlum çok kötü yere durmuşsun ya. Az açar adam arabayı.
Bu.
Lan sen manyak mısın? Yumurtayı bayramın önüne niye verdin? Al al.
Niye fark ediyor oğlum? Ha tamam oğlum yumurta.
O gitti ya yumurta <laughs> gitti ya, alsana.
La var orada yine var. Gene ne diyor bu ya oğlum, bu sene hiç düşünmüyor ya.
Ana. Şeker.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başla.
Neredeymiş Emre?
Ne bileyim bakmadım ki telefona zaten.
Bakma zaten. Beş, alamazsın kendi ön. Bismillah.
Ben onu Gorela'da gördüm.
Bu sabah yüklemiş arabayı daha gelmemiş buraya. Niye gelmemiş?
Kim ya?
Emre.
Sabah değil oğlum.
Yılbaşıydı ya.
He, o zaman yapacak bir şey yok da.
Ha.
Oğlum Eti Bakır'a ben giriyordum, o çıkıyordu işte.
Oh. Bayram kara kara düşünüyor. Ulan sabah ne yapacağız, sabah ne yapacağız, sabah ne yapacağız. Ulan dedim Nizami Nizo var orada ya dedim. Canını sıkma dedim.
Ha. Kral sen niye düşünüyorsun ya?
La dün yediğimde duruyorum.
Niye aramadın beni? Ya ben bırak şimdi sandığı açtım bir şey bulamadım diye. Nasıl bulamadım? Domates vardı, salatalık vardı.
Var zeytin meytin görmem.
Adam bir alo der, alo der. Arabada ekmek vardı, ekmek aldım akşam gelirken.
Ekmek biz de aldık.
Baba uşaklar bunlar bitecek bak ona, bu domates. Ben onu daha geri koyma şansım yok.
Buzdolabı yok mu sende?
Elini dolaba koyalım.
Hani getir. <laughs>
He. Ha buraya bir tane bak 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 görüyor musun nasıl? Oğlum bize de Ford F max geliyor ya.
Artın la.
Nereden geliyorlar?
Abdullah abiyle Volkan F Max'e yazmışlar.
Oy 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 oy. Vallahi arkadaşlar, her gece yoldayız. Yine bu gece yoldayız. Daha yolculuğu bitiremedik. Ofta işimiz geç bitti. Bir de şu lambalar olmasa var ya akşam akşam, yani gecenin bu saatinde bir de direkt yansalar var ya.
Ofta işimiz geç bitti arkadaşlar. Onun için ee, geç çıktık. Sabahtan oradaydım ben. Geceden gittim. Sabah boşaltırız diye umut ediyorduk ama olmadı. Ee, arkadaşlar <clears throat> oraya giden tuğla arabalarını aktardılar, ettiler. Akşam hava kararıyordu. Yani akşam ezanı okunuyordu benim yanaştığımda. Benden sonra da üç araba daha vardı. Sonra ben boşalttım, çıktım hemen. Akşam yemeği de yememiştik. Ee, sonra Beşikdüzü'ne geldim, bir peynirli yumurta yaptık. Yedim. O olsa gerek midem yanmaya başladı şimdi. Peynirli yaptım ya. Ondan herhalde. <clears throat> Şu an Fatsa'ya doğru gidiyorum o yüzden. Fatsa'ya geçtim. Ünye tarafına doğru gidiyoruz. Saatimiz de on ikiye on var. Dedim zaten ben saat bir, bir buçuk gibi anca varırım dedim. Yani yolda durmasaydım, oyalanmasaydım belki de şu an evdeydim. Olsun, hayırlısı olsun. Kazasız belasız gidelim de gerisi önemli değil ya. <clears throat> Benden sonraki arabaların birisi çimento yüklemiş Trabzon'dan Samsun'a. Normalde ikisi yükleyecekti. Ali yüklemiş on sekiz kırk sekiz olan, on sekiz kırk beş kırk iki olan Bayram da yükleyecekmiş ama çimento olmadığı için yüklememiş. O boş geliyor. Emre Uçak zaten o gece çıktı. Belki de gidemez. Belki yani belki de gelemez Emre. Sabaha kalır. Sabah çıkar. Veya sabah gelir Samsun'a. Yolda yatar büyük ihtimal. Çünkü yani artık ee, beden, vücut belirli bir zaman sonra ee, direncini yitiriyor. Yitiriyor. Yorgunluk, yani o yolun yorgunluğu, stres, e, uykusuzluk, hepsi bir arada olduğu zaman insanı tamamen bitiriyor. Bir de şu lambalar kırmızı yanıyor ya. Hep adamın canını sıkıyor. Hadi yavrum yeşil yan. Gecenin bu saatinde ne işin var kırmızıyla ya? Yok, inat. Bir de benim bu debriyajda sıkıntı var ya.
Benim debriyaj sertleşiyor arkadaşlar. Debriyaj sertleşiyor. Vites atarken böyle sanki debriyaja değil de frene basıyormuşum gibi. Onu da bir baktırmam lazım. Ya bu debriyajın bas kör, debriyaj baskı şeyinde lastiğinde sıkıntı var. Bir şeyde bir sıkıntı var ama anlamadım.
Hani diyoruz arkadaşlar, gece saat on ikiden sonra yani yolculuk yapan kardeşlerimiz, abilerimiz uykusu geldi mi çeksin yatsın. Doğru diyoruz. Her zaman doğru diyoruz. Çünkü şu an saat on iki buçuk, yani saat bire beş var. O kadar bir ağırlık çöktü ki ama Allah'tan geldim. Şu an Tekkeköy'deyim. beş dakika sonra evimdeyim. Onun için eve geçeceğim. Yani şu an yani bu şu anki zamanda Ünye'de falan olsaydım, böyle Ünye, Terme o civarlarda olsaydım çekip yatardım, gelmezdim. Çünkü bayağı bir ağırlık çöktü. Gözlerim tamamen küçüldü, artık gözlerim düşüyor böyle, gidiyor yani o derece. Yani benim bir huyum var. Uykum geldiği zaman, mesela uykum geldiğini anlıyorum. Böyle devamlı saçımla oynarım. Devamlı. Saçım zaten darmadağın, gördüğünüz gibi yobaz gibi oldu. Devamlı böyle saçımla oynuyorum.